Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size öyle bir şey yapacağım ki bunu evde yapın. Hani bunu, bu yemeği yemediniz arkadaşlar. Tas kebabı yapacağım ama benim tarifimle yapacağım. O yüzden dolayı yemediniz diyorum. Hani birçok restoran yapıyor tas kebabı. Ha, çok demeyeyim de bazı restoranlar, ev yemeği yapanlar. Kimisi kıvamı tutturamıyor, kimisinin eti lastik gibi oluyor vesaire. Ben size bütün püf noktaları hem de dondurulmuş ette yapacağım. Şimdi başlayalım. Öncelikle bir tane yirmi santimlik e, tencerem var. Sos tenceresi bu. Normal tencerede kullanabilirsiniz. Hafif zeytinyağı atıyorum. Ocağımı açıyorum. Attıktan sonra biraz bekliyorum arkadaşlar. Ee, birazcık tenceremin kızmasını bekliyorum. Kızdıktan sonra biraz bir yemek kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Tereyağım erisin güzelce. Bakın. Burada kuşbaşı doğranmış etlerim var. Bu dondurulmuş et arkadaşlar. Eğer bu boyutta iyi kızmış bir tavada bunu pişirirseniz eğer yumuşak olur. Yani ağzınızda lastik gibi olmaz. Şimdi ben bu eti atıyorum. Attıktan sonra da şöyle bir yayıyorum. Kızmış tav tencerede yapıyoruz bu hareketleri arkadaşlar bu arada. Eti bir ön pişirme işlemi yapıyorum. Çok da oynamayın. Biraz yayın. Pişsin. Sonra yine oynayın. Eti ne kadar hızlı pişirirseniz içi o kadar yumuşak olur. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi pişiriyoruz. Bu eti ben e, oda sıcaklığına getirdim ve on on beş dakika e, karabiberle beklettim arkadaşlar. Bakın et biraz suyunu bıraktı burada gördüğünüz üzere. Ateşi ortaya getiriyorum. Ortaya getirdikten sonra bakın durdu. Kapağını kapatıyorum. Şimdi bu bir böyle bir beş on dakika bütün o suyunu çekecek. Bu ön pişirme işlemi. Maksat burada et daha yumuşak olsun. O yüzden dolayı böyle bir işlem yapıyorum. on dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir beş on dakika beklettim. Şimdi size burada bir uyarı yapacağım. Ben beş on dakika dedim ama e, belki et daha suyunu bırakmış olabilir. O yüzden açıp bakın bu şekilde Bir kontrol etmeniz lazım. Yani iki üç dakikada bir kontrol edin. Bakın suyunu çekmiş, yani istediğim görüntü bu olmalı. Şimdi bu işlem bittikten sonra bakın etin güzelliğini görüyor musunuz? Bu et şu anda yumuşacık, ye beni diye bağırıyor. Şimdi burada bakın burada soğanlarım var doğranmış. Atıyorum içine arkadaşlar. Ve havuçlarım. Ben burada bunu e, hızlı yapmak istiyorum. Yani yarım saatte bu işi bitirmek istiyorum. Hani işimiz gücümüz var. Karnımız aç, eve geldik. Şimdi biraz karıştırıyoruz, kavuruyoruz. Soğanları falan eritiyoruz güzelce. Ateşi tekrardan yükseğe getirdim bu arada. Şimdi bu bakın daha da kavrulacak birazcık daha. Hani bu soğanların iyice yumuşaması lazım arkadaşlar. Oynamayı da neden yapıyorum? Çünkü hani etimin daha fazla e, kavrulmasını da istemiyorum. Yapışabilir de, hani bu yapışmayan e, tencere değil. Bu arada size bir dipnot. Siz bu tarifi döküm tavayla yaparsanız eğer, döküm tava diyorum, döküm tencereyle yaparsanız eğer bu lezzet çarpı iki olur arkadaşlar. Yani, yani zaten bunu yerken kafayı yiyeceğiniz. Hani ben onu yerken ne olur bilmiyorum yani. Evinizde varsa döküm tencere, döküm tencereyle yapın yani. Bence. Şimdi iki diş sarımsağım var. Bunu da atıyorum içine. Maksat lezzet versin. Onları da azıcık pişirelim. Bakın su falan kaldı mı görüyor musunuz? Hiçbir şey kalmadı içinde. Şimdi bu birazcık kavruluyor. Burada bakın e, bu biber salçasıyla domates salçasını karıştırdığım bir salça. Biraz da içine zeytinyağı attım arkadaşlar. Kahvaltıda tüketiyorum. O hani siz yapmanız gereken bir tatlı kaşığı e, domates salçasıyla bir tatlı kaşığı biber salçası bunun içine atacaksınız. Ben onun yerine o kahvaltıda kullandığım salçayı atıyorum. Hani çöpe gitmesin diye. Bunu da bir kavuruyoruz. Böyle. Bu salçayı da kavuralım.
Acılığını alıyorum bu salçanın. Maksat hani ağza güzel bir tat versin. O yüzden dolayı. Şimdi bu işlemi yaparken ateşi kıstım. Şöyle bir kepçe lazım arkadaşlar. Ee, bu kepçeye bakın. Şöyle çok değil. Bakın bir kepçe kadar. Şöyle. Gördünüz mü? Çok değil. Hani bir bardak bile değil. Bunu da bırakıyorum. Domates rendesi. Ve bunu da karıştıralım şimdi. Acılığını iyice bunu da alalım. Çok fazla burada salça atıyorlar. Bir bardak, iki bardak gerek yok arkadaşlar. Hani bu tas kebabı o kadar fazla e, domates rendesine gerek yok açıkçası. Şimdi aynı bardağıma bakın su koyuyorum. Koyduğum suyu bunun içine boşaltıyorum. Şimdi bir karıştıralım güzelce. Bu suyu bakın bundan birazcık daha yüksek olabilir su. Biraz daha su atacağım o yüzden. Çok az. Yarım bardaktan da az. Şimdi gene ateşi ortadan orta ile kısık arasına getiriyorum arkadaşlar. Kapağımı kapatıyorum. Ee, ve bu bir beş dakika böyle bir pişecek. beş dakikamız geçti arkadaşlar. Ee, şimdi yapacağımız işlem bir bakalım. Üfküne üfemde. Adamı delirtir. Şimdi arkadaşlar işin sırrına gelelim. Ee, burada önemli olan su attık ama biraz da tavuk suyu atmak lazım. Muhakkak evinizde tavuk suyu yoktur. Onun yerine şu e, e, Knorr'un bulyonları var. Tavuk ya da et bulyonu kullanabilirsiniz. Ben tavuk kullanıyorum. Bir tane bulyon bu bir litreye tekabül ediyor. bir litrelik şey. Attım içine. Bir karıştıralım. Şimdi bu eriyecek zaten. Şimdi buna patateslerimi boşaltıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde doğranmış patatesler, hani minik minik. Burada neden bu havuçla patatesleri böyle doğradım? Maksat hızlı pişmesi. Ondan yarım saatte oluyor zaten. Bunları da attım.
Bir karıştıralım. Şimdi bundan sonra e, su atmaya başlayacağım. Bir bakalım su ayarını nasıl yapıyoruz. İlk bir bardağımızı atalım. Hani ben size direkt görerek gösteriyorum. Hop. Biraz daha atıyoruz. Bir bardak daha. Tamam. Bakın seviye bu. Hatta bir e, yarım daha atsam gideri var sanki, yarıma yakın. Bakın yarımdan az atıyorum. Tamam. Şimdi bunu şöyle bir, bu suyu arkadaşlar havuç ve patatesler emecek. Azalacak bu. Hani o yüzden bu kadar su attım. Ee, bunun içine ekstra biraz deniz tuzundan deniz tuzu atın. Her zaman deniz tuzu atın. Yağda zeytinyağı kullanın arkadaşlar. Hani ayçiçek yağı kullanmayın. Hani sağlıklı olsun. Önemli olan bu. Ateşi orta ateşe getirdim. Ocağı kapattım. Bu böyle bir on dakika, on beş dakika daha bir pişecek. Ondan sonra servis hazır. Evet arkadaşlar, bir on dakikamız doldu. Burada bakın, e, patatesi büyüklüğüne göre bu dakika da artabilir bu arada. Onun taktiğini size göstereceğim. Yani belki de on beş dakikada bu kısmı pişirmeniz gerekebilir. Havuçları büyük kesmişsinizdir. Ondan dolayı da olabilir. Şimdi açtık tenceremizi. Bakın kaynıyor. Şurada bir karıştıralım. Bakın şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bak abi. Bir şey demiyorum ben. Birazdan sunum yapacağım. Görürsünüz zaten. Bakın bir tane patatesi alıyorsunuz. Aldıktan sonra böyle koyuyorsunuz. Çatalla üzerine hafif dokunun. Bakın böyle hemen eziliyorsa eğer bu tamam oldum demektir. Hani o yumuşaklığı vermeniz lazım. Yani o yüzden dolayı buna dikkat edin. Şimdi bir güzel karıştırıyorum. Görüntü muazzam iyi. Tadı zaten süper. Hani bunu evde yapın, yiyin. Başka yerde tas kebabı falan sevmezsiniz. Şimdi ocağı kapattım artık. Şöyle bir güvecim var arkadaşlar. Bakın buraya koydum. Şuna şöyle şöyle etinden, havucundan biraz e, biraz patates oranını bir saniye. Şimdi hemen etinden biraz ilave yapalım.
Evet arkadaşlar. Size şöyle koyayım. Muazzam lezzetli tas kebabımı sunuyorum. İsterseniz içine biraz daha karabiber ekleyebilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey eklemeyin. Direkt lokmayı bana bana gömün arkadaşlar. Hani çok lezzetli olur. Bunun yanına bir de kuru cacıkla şimdi ben bir pilav çakacağım. Hani bu akşam yemeğiydi. Afiyetle yiyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de evde basit zaten yapımı yapabilirsiniz. Tarifi detaylı bir şekilde size anlattım. Şimdiden görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bu yana, bu videonun altına yorum bırakırsanız eğer beğenip çok sevinirim. Kendinize iyi davranın.